Ben her zaman doktordum Melda. Sadece sen bunun farkında değildin. Bak canım, sizin taraftaki tıbbiyeyi bitiren çocuklar okullarının son gününde Hipokrat yemini ederler. Fakat bizim buradaki arkadaşlar Ferit yemini ediyorlar. Kim o grip olan sorabilir miyim?
Ben.
Al canım. İç bu şurubu, hiçbir şeyin kalmaz. Şipşak tedavi. Hadi canım. O mu parmağına sihir bulaşan arkadaş?
Evet.
Ver aynı şurubu o da içsin. Şipşak tedavi. Oh geçmiş olsun. Bunun nesi var? Sen kimsin kardeşim?
Acıların müdürüyüm.
Nesi varmış, ne diyor?
Eyvah! Dilaver'in seçmeye başladı.
Ne diyorsun lan?
Normale dönecek.
Ha?
Abla, Ferit Dilaver'i tanırsa biz bittik.
Ne konuşuyorsunuz öyle aranızda fiskos fiskos? Bana söyleyin ben de duyayım.
Biz şey, Hulki Bey'in son yarım saati hatırlamaması gerekiyor da onunla ilgili ne şurup verilebilir diye e, konuşuyorduk.
Tamam canım veririz. Buyurun al içsin. Şipşak tedavi geçmiş olsun kardeşim hadi. Bana bak Selda. Bu Dilaver denen adamı bulunca tüylerini yolacağım onun. Tüylerini.
Bu gidişle yolarsın.
Elbet elime düşecek. Belki yarın.
Belki yarından da yakın. Abla, bence biz bir an önce gidelim. Yarın müzik marketlerde Ferit'in albümünü bulabiliriz. Biz artık gidelim Ferit'ciğim. Hadi hoşça kal.
Hadi cümleten geç. Hadi.
Ne güzel durmadan geziyoruz.
Hadi bakalım Allah şifa versin hadi canım.
Burası ne güzel.
Oh.
<laughs> Ne güzel durmadan geziyoruz. Turist gibi gezmek ne güzel.
Abla, Ferit Dilaver'i anlayacak diye ödüm koptu ya.
Ne oldu? Neredeyim ben? <gasps> Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Lütfen. Elinizi çekmenize gerek yoktu. Elinizde oyuncak oldu. Buradaki herkesin malumu.
Estağfurullah Dilaver Bey. Olur mu hiç öyle şey? Abla, abla hadi söylesene.
Aa, aman beni karıştırma Selda.
Kötüsün kötü.
Sahiden neredeyim ben?
Dilaver Bey, siz her zaman benim kalbimdesiniz. Ah, ah, inanamıyorum, inanamıyorum söyledim. Sonunda söyledim.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Ah ne güzel. Aşıklar birbirine kavuştu. Kavuşmak ne güzel. Aşk ne güzel.
Demek kalbinizdeyim.
Dünyada bir gün böyle bir şey itiraf edebileceğimi sanmazdım. Evet, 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 evet.
Yeter. Bütün evetleri burada bitirmeyin. İşte bir tanesini nikah masasına saklayın, istirham ederim.
Ah, abla, abla, duydun mu?
Ha, ne oldu Selda halama?
Zamanı durdurdu.
Ne?
E çünkü bir an önce müdür Dilaver'le Hulki Hoca'yı okula götürüp şurubu içirmen gerekiyor ki son yarım saatte olanları hatırlamasınlar. Yoksa başımız büyük belada.
Doğru. Ama o zaman Selda halamın itirafını tamamıyla unutacak.
E son yarım saatleri hatırlamalarını mı tercih edersin?
Çok özür dilerim Selda hala. Önce şöyle oturtturalım. Hop. Şimdi şu gözlükleri çıkaralım. Şu anda içirelim. İşte burada. Hop. İşte bu kadar. Üzgünüm Hulki Hoca. Öğrenci hakları savunucusu olmanızı çok isterdim ama...
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.